Of arkadaşlar vallahi bu daha çık çık bitmiyor ya. Bu arada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi elmas set dizdim kendime. Bir dakika, bu ne lan böyle? Bu yapı ne ara eklendi oğlum Minecraft'ta? Bir dakika arkadaşlar, şuraya acil araştırmam lazım. Oğlum çok garip yapılar geliyor ha vallahi bak. Ama arkadaşlar bu sefer arkadaşlarım beni hapsedemeyecek.
Sen öyle
Emirhan.
Lan
san.
Ne haber?
dur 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 dur.
<laughs>
Dur, nereden çıktınız? Bir dakika, bir saniye, bir dakika, şunu yemem lazım. Gel lan lan buraya. Sizden korkan sizin gibi olsun.
Gel lan.
Gel lan gel, geber lan. Aa, dur dur dur, hayır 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 hayır.
Geç geç geç.
Gel lan gel gel gel.
Beyler koşun koşun.
Siz.
Gel gel gel, kaçamazsın.
Oh bir dakika. Aa lan dur dur.
İn lan aşağı.
Hayır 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 hayır, canım çok azaldı canım. Hayır beyler vurmayın, öleceğim öleceğim, vallahi öleceğim. Dur dur dur, tam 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 öleceğim. Oğlum adam düştü lan.
Oğlum ölüyorum lan. Yara kaçtım. Getirin lan şunu.
Ya tamam lan geliyorum, tamam tamam.
Geç lan geç.
Yürü lan.
Aa, aa dur, iki, bir buçuk kalp, bir buçuk, vallahi öleceğim öleceğim öleceğim. Sakin sakin sakin, vallahi iniyorum bak, yavaş yavaş iniyorum. Allah Allah.
Yo sen.
Adem.
Aa!
Hızlı gel.
Öleceğim ya.
Değilim.
Ananı, bir kalp bir kalp bir kalp, vallahi bir kalp bir kalp bir kalp.
Krater açtım, görmüyor musun?
Biftek ye o zaman.
Oha.
Biftek.
Bu ne?
Bu ne oğlum?
Geçmiş olsun geçmiş olsun ya. Of ya, bırakın beni ya.
Adem döv istiyorsan şunu sen
Hadi.
Lan gel lan gel, bak kılıcım mılıcım
döv be. He.
Gel gel.
da var. Aa! Tamam sakin.
Zırhları at lan. Dur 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 dur.
Tamam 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 tamam.
Zırhlarını at.
Ya atmayayım ya, bunları alana kadar
At.
At.
canım.
At at at.
At lan at.
At lan.
At dedim.
Tamam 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 tamam.
Heh, kalkanı da at.
Tamam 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 attım.
Eşyaların hepsini at.
At, ne varsa atacaksın.
Kılıcı da at. Kılıcı da at.
Ya of al ya, attım.
Oh bedava, dur benim
Bu
Kalkanın
kalkanım yoktu, iyi oldu.
kalkanı attım lan, papağan gibi tekrar edip durma.
bifteği de at. Bifteği at. Bifteği.
Büfteği mi? Ya bari bu kalsın ya.
Yo yo.
Tam son bir tane yiyeyim, son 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 son.
Hı.
Al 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 tamam. Ya beyler ya bu ne ya, bunu siz mi yaptınız yoksa?
Başka?
E tabi siz yapacaksınız.
Al lan. Al yumurta.
Başka kim yapacak oğlum?
Başka kim yapabilir oğlum?
Oh oh kas kas kas. Oh be adam ol.
Al kaskı ver lan, kaskı ver,
Ver şunu.
Ver lan onu.
kaskı ver.
Tamam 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 pardon.
Ver kaskı. Gel
Ya.
Geç şuraya.
buraya gel gel.
Tamam, bu ne
Geç.
Geç.
oğlum, bu ne lan böyle? Aa ya niye vuruyorsunuz? Allah nereye çıkıyoruz lan? Oğlum Allah belanızı versin lan. Gel lan buraya Ahmet. Gel buraya gel.
Casus sen niye belanı yapıyorsun lan?
Gel gel gel. Gel lan gel buraya gel.
Şerefsiz.
Ya sen çıplak elinle ne yapmaya çalışıyorsun ya?
Geldim. Oh ah bunu yapmaya çalış. Allah ah, iki kalp bir kalp bir kalp bir kalp. Vallahi öleceğim, bir kalp, yemin ederim bir kalp beyler.
Gel gel gel.
Yürü
Gel.
Sakın vurmayın bak ölürüm.
hadi.
Artistlik yapabilecek mi lan?
Takip et beni.
Hayır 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 yapmayacağım.
Takip et beni.
Tamam tamam.
Takip et.
Oha. Bu ne ya?
Ha bu arada özledin mi bizi?
Ya bir yürü git ya, Allah Allah. Senle mi uğraşacağım?
Ya tabii uğraşacaksın oğlum.
Oğlum kes lan. Dur vurma vurma. Vallahi bir kalp bir kalp bir kalp.
Gel gel.
Tamam tamam tamam.
Benim seninle işim yok da.
Ne diyorsun
Yok. Yanlış söyledim.
Gel gel.
lan, daha konuşmayı bilmiyorsun.
Ya.
Senin benimle işin yok da.
Allah Allah.
Benim seninle işim var.
Aa yarım kalp yarım kalp. Vallahi yarım kalp beyler, bir vuruşta giderim.
Tamam. Al al ye şunu. Al ye şunu.
Ver ver ver, ne olur ne olur, çok ihtiyacım var.
Benim seninle işim var oğlum.
Tamam ne olur bırak bırak bırakın bırakın bırakın. Oh şunu yemem lazım. Dur bir
Oo.
Gel.
kalp bir kalp bir buçuk bir iki iki tamam tamam.
Gel takip et.
Bu ne lan, burayı ne ara yaptınız ya? Bekleyin lan, buradan bir kaçayım var ya, göstereceğim size gününüzü.
Devam.
Aa tamam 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 gidiyorum, vallahi gidiyorum, tamam
Hadi.
Hızlı biraz.
tamam.
Oğlum ne eğleniyorsun lan, geçsene.
Geç.
Tamam ya, nereye geçeceğim, şu balonun içi.
Geç yukarı.
Yukarı yukarı.
Aha yukarı mı?
Geç yukarı.
Allah belanızı versin ya.
Kır kır kır.
Kırıyorum lan.
Beyler.
Aa!
Lan hayır.
<laughs> Ha hayır. Hayır istemiyorum.
Tutundu.
Ölmedim lan.
Helal lan Adem.
<laughs>
Ya of ya.
Adam ikinci kez düştü.
Ulan beyler, ben çok fena acıktım da.
Oh. Sonunda geldim ya.
Ben acıktım da bana bir yemek verir misiniz lütfen?
Hadi lan bugün sana kıyam olsun hadi.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Adem sen yap şu yolu. Al bu da yemeği.
O ne lan ya,
Şimdi beni
Tamam.
göremedim.
düşürür müşürür ezik.
Ya bu ne oğlum ya? Ben buna büftek vereyim de güzelce dövelim.
Ha aynen aynen, büftek iyi, büftek aynen.
Evet evet.
Ver ver.
Al sana büftek.
Bu nasıl büftek oğlum? Hadi büftek.
Biz büfteyi zor buluyoruz. Sana mı vereceğiz oğlum?
Oğlum büftek vereceğim dedin lan, geber lan geber.
Lan.
<laughs> Bir daha düşürdüm beni
Aa!
Ya.
ya. Neyse sen şimdi bir daha çıkmaya uğraş.
<laughs>
<laughs> Ulan senin de altını kıramıyor muyum ulan?
Ya oğlum.
Bir kırsam bir yetişsem var ya.
Lan lan lan.
<laughs> Neyse
Oğlum bak var ya.
Vururum
Seni
tamam lan.
bayağı.
mızrağı yağmuruna boğarım ha.
Bu ne? Oğlum tavşan ayağı yeniliyor mu? Ya aa, vurma vurma vurma.
Yedirtiriz lan onu sana.
Kes lan, Allah Allah.
Afiyet olsun kardeş.
Oğlum bak. Mızrağı yemek istemiyorsan adam olacaksın.
Tavşan ayağı mı? Ulan var ya, hepinize yedirteceğim bu tavşan ayağı, merak etmeyin. Ya atma at.
Bak.
Aa!
Kaşınıyor mu lan?
Tamam tamam, hayır hayır tamam. Aa, ya, yarım kalp yarım.
Seni de yanlışlıkla öldürdük. Sen de amma çabuk ölüyormuşsun. Geç ya geç geç geç.
Tamam tamam tamam, geçtim geçtim geçtim. Aa tamam.
Geç. Adam kır şurayı kır.
Ama çekil kırayım.
Ulan ya ben göstereceğim size.
Bak düşme yine bak ha.
Lan.
Ah!
Lan oğlum.
Ya gerizekalı.
<laughs> Lan Adem
Oğlum adam
Yeter lan.
ya.
kendisi düştü lan bu sefer, enayi.
Hayır.
Enayi ya.
Oğlum sen ne diyorsun lan
Sonunda öldün yani sen de.
Düşme artık.
Adem'e?
Aa pardon pardon, 3 kalp 3 kalp 3 kalp. Vallahi vurmayın beyler, vurmayın.
Bir daha Adem'e bir şey dediğini duymayayım lan.
Aa vurmayın. Dur oğlum dur dur dur. Oğlum bilerek mi sağa sola atıyorsunuz? Bak bana denk gelecek, öleceğim, vurmayın.
Ha.
Beyler hadi gidin ya.
Bilerek atıyoruz.
Hadi ne olur gidin ya.
Yo.
Tamam hareket etmiyorum bak, adamlar dibime atıyorlar resmen ya. Tamam.
Hadi beyler neyse bu kadar eğlendiğimiz yeter. Bu ezik
Hadi
Hadi
burada kalmaya
görüşürüz.
defol lan.
devam et.
Oh be, sonunda gidiyorlar galiba arkadaşlar. Oh tamam, çok iyi. Abi neredeyim ben şu anda arkadaşlar? Beni sanırım bir hava balonunun içine hapsettiler ya. Bir dakika bakayım, vallahi balonun içindeyim arkadaşlar. Of ya. Kaç feet yükseklikteyim oğlum ben? Bu ne böyle? Ama ben buradan bir çıkayım var ya, göstereceğim size gününüzü. Bıktım vallahi bunlardan, bıktım. Neyse şöyle bakalım arkadaşlar. Oha burada tavuklar var. Merhaba cici tavuklar, ne yapıyorsunuz? Gelin bir seveyim sizi. Pek tatlısınız maşallah size. Dur bir dakika, biraz da sizi seveyim. Lan ana yumurta geldi bize. Sağ ol yumurtanın için tavukçuk. Bir dakika, bu yumurtayı bir yerde kullanabilir miyiz lan acaba? Aa bu bir dakika, üzerimden uçtular. Bir dakika düşün Emran düşün. Bu bak o kadar eşyam var arkadaşlar. Bunlar bence illa işime yarar. Nerede kullanabilirim? Oha. O zümrüt bloğunun orada ne işi var lan? Bir saniye. O zümrüt bloğunu şöyle alamaz mıyım? Hayır ya, alamıyorum hadi. Hadi. Yok alamıyorum arkadaşlar. Bir dakika, acaba yumurtayla zümrüt bloğunu vursam bana gelir mi? Denemekten zarar gelmez. O zaman 3, 2, 1 Cerenimo. Ha yes yes, çok iyi be, çok güzel, çok iyi, çok iyi, çok iyi, tamamdır. Şimdi elimizde bir tane zümrüt bloğu var. Bunu nasıl değerlendirebiliriz? Aha, aşağıda köylüler var. Tamamdır o zaman arkadaşlar, şu aşağı nasıl gidebilirim? Tamam bak şöyle kıl payı şuraya tutunabilirim diye düşünüyorum. Hatta bir dakika beni görmesinler arkadaşlar. Şöyle şu kenarı falan tutunayım aynen. O zaman 3, 2, 1.
Bakalım. Yes, çok güzel, çok güzel, çok rahat, çok profesyonel. Tamam. Şimdi bana güzel haberlerinizle gelin köylüler. Aha, rahip köylü. Tam işime yarayacak köylü sensin. Bir dakika. Yes, Ender incisi, işte bu. İşte bu, işte bu, çok güzel be. Süpersin be köylü, harikasın be. Bir dakika arkadaşlar, bende tavşan ayağı da var iki tane. Sen al bakayım şunu, bana bir tane daha zümrüt ver, çok iyi. Şimdi iki tane Ender incisi alacağım ve işte budur be. Şimdi arkadaşlar Ender incisiyle hemen kaçacağım. Yok, bir dakika. Ben niye korkaklık yapıp kaçıyorum ki? Allah, bir dakika, onlar kim lan? Dur, kavga ediyorlar, kavga ediyorlar. İnşallah görmezler beni. Köylüler bak, sessiz olun, vallahi döverim ha sizi. Tamam, gittiler galiba. Yok arkadaşlar, ben onların base'ine ışınlanacağım ve çok güzel eşyalar bulup onlardan çok güzel bir intikam alacağım. Hadi bakalım, 3 2 1 Cerenimo. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, oradalar, oradalar. Vallahi bir dakika arkadaşlar, yarım kalbim kaldı ya. Oh, şurada sandık var, bir saniye, şu sandığı hemen açmam lazım, hadi. Ya bomboşmuş, tamam, şunu geri yerine koyalım. Bir dakika arkadaşlar, şöyle arkalarından dolanmam lazım. Aha, burası neresi lan? Bu ne oğlum böyle? Bir dakika, üst kata çıkayım.
Beyler hadi gelin de yukarı çıkalım.
Hadi gelin çatıya çıkalım ya.
Çatı mı? Lan dur.
Gelin hadi.
Orada da ay dövüşürüz.
Bir dakika, bir dakika,
Evet.
Aynen.
Aynen bence de.
buraya geliyorlar. Ne yapacağım? Lan atla gitsin lan.
Hadi koşun koşun.
Dur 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 dur. Hayır hayır.
Gel lan buraya.
Gel lan buraya hadi hadi.
Lan.
Daha iyi vur lan.
İlk aşağıdan kazanır hadi.
Oğlum buradan nasıl çıkacağım ben?
<laughs>
Ya bu ne ya?
Beyler Emirhan'ın sesi geliyor, koşun koşun.
Ya buraya iyiydi ya.
Faremiz tuzağa düşmüş.
Lan.
Ha.
Oğlum bu da mı tuzaktı ya?
<laughs>
Yukarı bak lan.
Yukarı mı?
<clears throat> Aç mısın?
Ha, ne var lan?
Emirhan.
Çok açım, yarım kalbim var beyler ya. Ne olur bir et.
Emirhan sana dayak atabilmemiz için şunu alman gerekiyor.
Al yersin.
Tamam tamam, sağ olasın.
Allah çok attım, çok attım.
Oo. Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Oo, at lan geri onları at.
Ya ne yaptın Ahmet ya?
Ya hayır ya, ne olur atmayayım bunları, bak yiyeyim işte güzelce.
At lan.
Ya yeme lan.
100 tane attı ya.
Sığır etiydi o.
Ne sığır eti mi? İyi al lan şunu, senin gibi sığırlar yer anca. <laughs>
Oğlum bak sen de yemişsin lan, 3
<laughs>
Oo.
tane yemişsin. Al bir tane daha.
Lafı yedin ha.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol, çok sağ ol, çok sağ ol, çok sağ ol. Ya tamam vurma.
Tamam hadi biz seninle uğraşamayız zaten.
Beyler hadi.
Beyler hadi gidelim.
Hadi defolun lan, Allah Allah.
Hadi. Ya bu arada buralar kırılmaz ya, kırılmıyor. Bak istiyorsan.
Nasıl lan?
Kırılmıyor.
Kırılmaz. Ağlama lan.
Ya defol lan, defol, defol lan, defol.
Hadi hadi.
Bak
Ağlama.
Oğlum kes lan.
buraya da örs koyuyorum. Kırarsan kafana düşsün.
Ulan göstereceğim size. Ne yapıyorsun lan sen?
Hop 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 hop
Beyler
Twerk atıyor bir de.
hop.
hadi gidelim beyler.
Yürüyün gidin lan, yürüyün, defolun gidin.
Hadi beyler gidelim
Dövüşelim biz, boş verin bunu.
Allah Allah, ben nasıl çıkacağım buradan arkadaşlar ya?
ya. Biraz dövüşelim.
Bu da mı bir tuzakta? Ben nasıl sürekli tuzağa düşüyorum anlamıyorum ya. Aa bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ulan enayiler bunu almayı unuttular arkadaşlar. Bu güzelim şey gerçekten alınmaz mı? Neyse şunu ben bir alayım, tamam. Ben şimdi nasıl çıkabilirim buradan? Oha. Burada balçık bloğu var, şunu bir kırayım. Hayır ya, bana gelseydi keşke. Neyse. Şimdi arkadaşlar buradan şuraya atlayacağım. Aynen şuraya son anda atlayabilirim diye düşünüyorum. O zaman 3, 2, 1. Hadi bakalım. Yes, çok güzel, çok güzel, çok iyi be. Şimdi arkadaşlar o bir dakika, bu ne lan? Aa, parlayan meyve. Dur dur dur, yiyeyim vallahi, tam da karnımı açtı ya. Oo vallahi mis gibi yedim. Şunu da alabilirsem, hayır alamadım. Şu ya, onu da alamadım. Neyse tamam tamam, buna da şükür. Aynen. Şimdi 3,5 kalbimiz var arkadaşlar. Buradan nereye ışınlanabiliriz? Oha. Bir dakika arkadaşlar, şimdi atlayıp şuraya ışınlanacağım aynen. Ben inatla arkadaşlar bu intikamı çok pis şekilde alacağım sizden, merak etmeyin. Şimdi kimse yok değil mi? Oha, biri orada uçuyor. Tamam arkadaşlar, şimdi şuraya atlayacağım. O zaman 3, 2, 1. Cerenimo! Hadi yes, Çok güzel be, bir dakika, bir kalp bir kalp bir kalp, çok iyi be. Bir saniye arkadaşlar, orada dolaşıyor kim lan o artık, kimse neyse. Bir dakika arkadaşlar, şöyle bir evlere falan gireyim. Ne yapıyorsun köylü kardeş? Şurada varil var, hadi. Oho bu ne lan böyle? Şu eşyaların hepsini almam lazım. Al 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 al, hepsini al. Oo bunları da alayım, tamam bunu da aldım. Şöyle hepsini bir tak. Aha bir dakika.